Merhaba arkadaşlar, gitarteknikleri.com'a hoş geldiniz. Bugün size bir Fender ürünü tanıtacağız. Fender Jazz Bass. Bu imzalı bir seri. Rush grubunun, efsanevi Rush grubunun basçısı Geddy Lee'nin imzalı gitarı. Aslında bir standart bir jazz bass. Bunun özelliklerine geçmeden önce kullandığımız amfi Mark Bass CMD 102 adlı modeli. Bundan line out alıyoruz. En sağlıklı sinyal alma yöntemleri olan line out kullanıyoruz. Gitarımızın özellikleri şöyle kabaca bir geçelim. Gitarımızın gövdesi kızıl ağaç. Yani kataloglarda Elder olarak görürsünüz. Klavyemiz akça ağaç. Yine bu da maple olarak görünecek. Üzerinde işte geleneksel inlay'ler mevcut. Bu arkasında Geddy Lee'nin imzası yine mevcut. Üzerindeki manyetikler iki adet klasik caz manyetiği mevcut. Sap ve köprü manyetiklerinde. Kontroller de yine klasik olarak sap ve köprü manyetiği, bir de ton potansımız var. Bu gitarı bence en cazip kılan özelliklerden biri bu üzerindeki köprü. Yine Fender'in imzalı kendi patentli ürünü olan Badass 2 kullanılmış bunda. Ve bence eşsiz eşiklerden, köprülerden biri. Basitçe unuttuğumuz başka bir şey var mı diye bakıyorum. Aslında zaten standart bir caz bass olması itibariyle çok da büyük özellikleri yok. Farklı olarak çok büyük özellikleri yok. Şöyle sap ve köprü manyetiğiyle ve ikisinin birlikte çalışma prensiplerini bir duyalım. Şu anda iki manyetiğimiz de açık. Sap manyetiğini kapatarak.
Tamamen klasik bir caz bas sound'unu. Sap manyetiği açıp köprü manyetiğimizi kapattığımızda aynı etkiyi burada da bakalım. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir gitar. Klasik e, köprü manyetiğindeki sound'u zaten gayet caz bas severler için çok tatmin edici bir sound'u var. Üzerindeki ton düğmesi de etkili. Sap manyetiğinde de ton düğmemizin fonksiyonunu çok bariz görebiliyoruz. Gitarımızın temel özellikleri böyle. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bir sonraki tanıtımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.